Merhabalar, Aktivite Avcısı'na hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Fiat Palio araçlarımızın bujilerini nasıl değiştirebiliriz bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bujilerimizin diplerini şu şekilde balata spreyiyle temizliyoruz. Ben videoya başlamadan önce arkadaşlar kurusun diye temizledim. Şimdi bujilerimizi söküyoruz. Bujileri sökerken arkadaşlar tek tek söküp değiştirmenizi tavsiye ederim. Kabloların yerlerini karıştırmamak için. Ben şimdi buradan başlayacağım. Şöyle bujilerimizi kenara alalım. Bakın ilk olarak bujimizin üzerindeki lastiği çıkartıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buji kablomuzu çıkarttık. Daha sonra anahtarımızı şu şekilde yerine yerleştiriyoruz. Anahtarımızı yerleştirdikten sonra cırcırınız varsa arkadaşlar cırcırla, yoksa bu şekilde T koluyla bakın şu şekilde normal vida sökme yönünde söküyoruz arkadaşlar bunu. Ben şimdi bunu biraz gevşettikten sonra şarjlı matkap yardımıyla hızlıca sökeceğim arkadaşlar.
Evet, bakın.
Bujimizi gördüğünüz gibi birazcık gevşettikten sonra şarjlı matkap yardımıyla çok rahat söküyoruz. Şimdi bujimizi görüyorsunuz. Tırnak aralığı şöyle çıkartalım bujiyi. Bakın bujimizin kenarlarında yanma var arkadaşlar. Birazcık. Onun dışında tırnak aralığı biraz sanki büyümüş. Biraz da tekleyerek çalışıyordu motor aracımız. Ben bunu bujilerini arkadaşlar arabayı yeni aldığım için, daha yeni demeyeyim de bir sene kadar oldu. Değiştirmemiştim. O yüzden bujileri de hem bakım olsun hem de kafam rahat etsin diye değiştirmek istedim. Bakın şu bujilerin arasındaki farkı görebiliyor musunuz? Şöyle odaklayalım. Bakın diş aralığını görüyorsunuz arkadaşlar. Benim aracım birazcık tekleyerek çalışıyordu. <laughs> Daha doğrusu tekleyerek çalışıyor değil de böyle gile giderken biraz tümseye geldiğimde, yavaşladığımda tekrar kalkarken bir tekleme yapıyordu. Bire düşmem falan gerekiyordu. Biraz devirli kullanmam gerekiyordu. Bakalım bunları değiştirdikten sonra sorunlarımız düzelecek mi? Şimdi bujimizi söktükten sonra arkadaşlar buji analizlerini de en son yapacağız. Takmak için de yine şöyle buji anahtarımızı alıyoruz. Şöyle bakın yerine oturtturduk şöyle yeni bujimizi. Daha sonra bujimizi yerine oturtuyoruz şöyle. Bakın böyle yetişmeyecek. Şunu da yapalım. Böyle yavaşça elimizle boşluğunu alıyoruz arkadaşlar. Hani dişlerin tam oturduğundan emin oluyoruz. Sıkarken şarjlı matkapla sıkmıyorum arkadaşlar. Çünkü boşluğunu aldıktan sonra çok sıkmamak gerekiyor. Bunu bakın şu an elimle artık sıkamıyorum. İki turda şununla hemen çok az sıkıştıracağım T koluyla. Bakın. Bitti. Şu kadar. Çok aşırı sıkarsanız arkadaşlar motor bloğuna, kapağına zarar verebilirsiniz. Sıkıntı olabilir. O yüzden çok aşırı sıkmamaya özen gösteriyoruz. Benim buji anahtarım yeni olduğu için orada kalıyor. Onu da şöyle kerpeten yardımıyla söküyorum arkadaşlar. Şimdi bujimizin birini değiştirdik.
Bunu ben videodan önce değiştirmiştim. Şimdi üçüncüyü değiştiriyorum. Şimdi bujiyi değiştirdikten sonra arkadaşlar kablosunu takmayı unutmayalım. Hemen buji kablomuzu da yerine takıyoruz. Bir çıt sesi var arkadaşlar. Onu duyduktan sonra işlem tamamdır. Şimdi kablosunu söktük. Evet. Buji anahtarımızı güzelce yerleştirdikten sonra yine sökme işlemine başlıyorum. Birazcık yeri ters arkadaşlar, zor oluyor. Şu emme manifoldundan dolayı. Arkadaşlar şu boğaz kelebeğinin üzerindeki hava giriş hortumumuzu sökmeden çok zor oldu bu işlem. Onu sök. Evet, şu an bujimizi çıkarttık. Bakın bu da yine bayağı ayrılmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunda da bakalım yanma var mı? Bakın bu bayağı eskimiş. Muhtemelen bundan dolayı yapıyordu. Her zaman yapmıyor çünkü. Bundan dolayı yapıyordu. Hemen yeni bujimizi alalım. Bayağı da yağlıymış zaten. Bujileri arkadaşlar hepsi bir anda bozulmaz diyorlar ama yani yeni aldığım bir araçta buji bakımlarını kendiniz yaparsanız daha sağlıklı olur. İlerleyen zamanlarda bu araç bizde kalırsa teklemeye başladığında tek tek kontrol yaparak da buji değiştirebiliriz. Bakın bu eskisi ne kadar kötü olmuş görüyorsunuz şuralar falan. Seramik bayağı yanmış. Bu da yenisi. Evet, yenisini takıyoruz arkadaşlar. Yerine oturtuyorum şu şekilde. Şu an boşluğunu aldırdım. Çok aşırı sıkmadan şöyle. Evet, çok fazla sıkmıyorum arkadaşlar. Bakın şu an tamam. Şimdi bunu da buji kablosu takalım. Şimdi arkadaşlar buji kablomuzu takalım. Bakın burası birazcık zor bir yer olduğu için o çıt sesini duymaya dikkat edelim burada. Evet, çıt diye duydum arkadaşlar. Şimdi son bujimizi de değiştirelim. İşlemimizi tamamlayalım. Bunu da yerine taktık arkadaşlar. Bu şekilde buji değiştirme işlemimiz sona erdi arkadaşlar. Şimdi aracımızı çalıştıralım. Bakalım herhangi bir problem var mı? Aracımızı çalıştırmadan önce şu hava girişlerini takalım hızlı bir şekilde. Şu an işlemimiz bitti. Bir aracımızı çalıştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel çalışıyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Sesi de birazcık daha sanki böyle azaldı gibi geldi bana aracın ama. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz üzerinden çıkan bujilerimizi. Bakın şu özellikle bayağı eskimiş arkadaşlar. Bunların diş şu ateşleme aralıkları da bayağı artmış. Ve şunlar hepsi arkadaşlar yani ömürlerini tamamlamışlar. Şuraları siyahlaşmış. Buraları yine aynı şekilde. Muhtemelen tahmin ediyorum ki bujileri de değiştirdikten sonra yakıtımız biraz daha düşecektir. Ve o tekleme muhtemelen kalmayacaktır arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İsterseniz en iyi videomuza ya da bu video ile ilgili oynatma listemize göz atabilirsiniz. Videomuzla ilgili soru, görüş ya da önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmenizi rica ediyorum. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.